Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Anayasa Uzlaşma Komisyonu Sayın Çiçek'in başkanlığında şu gündemi konuşmak üzere toplandı. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışmalarını nasıl verimli hale getirebiliriz? Nasıl üzerimize düşen görevi tamamlayarak yeni bir anayasayı inşa edebiliriz? Toplantı bu gündemdeydi. Ancak bu gündem yerine Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dolambaçlı yollardan Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na nasıl son verebilirim sorusunun müzakeresi şeklinde geçti. Adalet ve Kalkınma Partisi Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışmalarından daha önce memnun olmayan bir partiydi. Bu memnuniyetsizliğini farklı mecralarda anayasa arayışları içerisinde ortaya koyuyordu. İmralı süreci adı altında kapalı kapılar ardında anayasa yapmaya teşebbüs ediyordu. Cumhuriyet Halk Partisi ile 60 maddeyi anayasalaştırmak için bir teşebbüs içerisindeydi. Bu iki teşebbüs de ortaya koyuyordu ki AKP'nin anayasa yapma konusunda iradesi yoktu. Bu takdirde AKP'den beklenen doğru, makul ve etik bir davranışın ürünü olarak ben bu komisyonun çalışmalarından çekiliyorum demek idi. Adalet ve Kalkınma Partisi böyle bir yolu seçmemiştir. Bunun yerine Meclis Başkanı Sayın Cemil Çiçek'i aracı kılarak komisyon faaliyetlerini sona erdirmek için dolambaçlı bir yolu seçmiştir. Bugün Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda nasıl verimli bir şekilde çalışacağız sorusuna cevap aramak için toplanmıştık. Ama anlaşıldı ki nasıl komisyon dağıtılabilir sorusuna cevap aramak üzere toplantı yapılmış. Bu toplantı neticesinde ortaya atılan fikirler tartışıldı ama bambaşka bir karar çıktı. Karar da değil, Sayın Çiçek'in bambaşka bir ifadesi ortaya çıktı. O da ben bu görüşmeleri, bu fotoğrafı sayın parti liderlerine ileteceğim. Daha önce alınmış olan internette yayınlanma, televizyonda komisyon faaliyetlerinin duyurulması gibi hususları da düşüneceğiz diyerek toplantıyı kapattığı sırada kendisine müteakip toplantının hangi tarihte olacağını sordum.
Böyle bir toplantı yapılmayacağı intibaını alınca orada bulunan 4 partinin üyesine de yarın saat 3'te toplantı yapılması noktasında görüş birliğine vardık ve Adalet ve Kalkınma Partisi eğer yarın saat 3'te toplantıya gelmezse diğer 3 parti bunu bir tutanakla belirleyecektir. Bu Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışma usul ve esasını belirleyen iç yönetmeliğin hükmüdür. Dolayısıyla iç yönetmeliğe uygun olarak davranacağız. Ondan sonraki gelişmeleri de hep birlikte izleyeceğiz. Umarız ki Adalet ve Kalkınma Partisi yarınki toplantıya gelir. Diğer taraftan Sayın Çiçek'in bu komisyonu dağıtma yetkisi yoktur. Çünkü bu komisyonu kuran 4 tane siyasi partinin yetkili organlarıdır. Örneğin Milliyetçi Hareket Partisi yetkili organları bizi görevlendirdiği için oradayız. Sayın Çiçek görevlendirdiği için değil. Diğer partiler için de bu aynen böyledir. Dolayısıyla Sayın Çiçek'in meclis başkanı sıfatı ile siyasi partilerin iradelerinin üzerine çıkarak komisyonu dağıtmak gibi bir yetkisi yoktur. Komisyonun dağılma usulü Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışma usulüne dair iç yönetmelikte belirlenmiştir. Bu yönetmelikte iki tane komisyonun dağılma yöntemi vardır. Bunlardan bir tanesi komisyon anayasayı, yeni bir anayasayı tamamlar, inşa eder, görevini bitirir, böylece dağılır. İkincisi ise gelişmelerden memnun olmayan bir parti eğer komisyon üyeliğinden ayrılıyorum derse komisyon dağılmış olur. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi bugün havanda su dövülen bir toplantı yerine siyasi etiğe uygun bir şekilde dürüstçe ben bu komisyonun çalışmasından memnun değilim diyerek çekilmesi onlar açısından en doğru yol olurdu. Ancak onun yerine Sayın Çiçek'i ve Sayın Çiçek'in aracılığıyla siyasi partilerin genel merkezlerine kusur atfedebilecek şekilde bir yönteme alet edilmesini doğru bulmuyoruz, haklı bulmuyoruz. Böyle bir mantıkla da nasıl anayasa yapılacağından kuşku duyuyoruz. Değerli basın mensupları, bu kapsam içerisinde yarın saat 3'te biz Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun belli olan yerinde toplantıda hazır olacağız. Umarız tüm partiler orada hazır olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Soru varsa cevaplandırırım.
Biraz yüksek sesle.
Sayın Çiçek Uzlaşma Komisyonu Başkanlığından fiilen istifa etti. Sonucu ne oldu?
Tabii bunun Sayın Çiçek'e sorarak onun beyanını almak doğrudur. Ama yani bu şartlar altında komisyon başkanlığına devam edemeyeceğini ifade etti.
Artık başkanlığa devam etmeyeceğim ifadesini kullanıyor mu Sayın Başkan?
Evet, açıkça kullandı. Ancak tabii ki bu komisyonun kuruluşu sırasında komisyon başkanlığı nasıl olacaktır tartışmaları olmuştur. En makul yol olarak komisyon kurulduktan sonra meclis başkanı komisyonun başkanı olsun fikri benimsenmiştir. Komisyon başkanından ayrılması komisyonun dağılması anlamına gelmez. Soru var mı?
Efendim, İktidar Partisi temsilcileri yarınki toplantıya gelip gelmeyecekleri konusunda size bir orada bir bilgide bulundular mı?
Bir şey söylediler mi?
Orada toplantıya katılan gerek Sayın Şahin, gerek Sayın İyimaya mutat olduğu üzere her salı günü saat 15'te toplantı yapılacağını duymuştur. Toplantının yeri ve saati bellidir. Zaten mutattır bu. Her salı grup toplantıları olduğu için saat 15'te toplanıyordu. Yarın gelip gelmeyeceklerini yarın saat 15 olduğunda göreceğiz.
Beyanda bulunmadılar yani.
Öyle bir beyanda bulunmadılar.
Yarın siz mi başkansınız efendim? Siz de mi başkan?
Efendim?
Başkanlık Başkan.
Başkan.
Şu anda hatırlayamıyorum ama dönerli başkanlık yaptığımız için sıra hangi partideyse o yapacak. Peki. Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.